Selamun aleyküm arkadaşlar. Sonunda beklenen oldu ve CarX Street Android cihazlara geldi arkadaşlar. Bizler de söz verdiğimiz gibi gelir gelmez ilk paylaşanlardan biri olmanın mutluluğunu yaşadık. Paylaştıktan sonra oyunu Android cihazlarınıza nasıl indireceksiniz, nasıl oynayacaksınız? Bununla ilgili de Discord kanalımızda iki gündür büyük bir efor sarf ediyoruz. Bu konuda Discord'da oyunu indirenlerin indiremeyenlere yardım etmeleri takdire şayan. Yardımlarını eksik etmeyen tüm kardeşlerime sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bu tarz videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, CarX Street yetkilileri oyunu Play Store'da Rusya bölgesine getirdikten sonra yaşanılan sorunlarla ilgili bir açıklama metni paylaştı. Yetkililer bu metni paylaşmadan önce bizler sorunları çözmek için bayağı bir uğraştık. Paylaşılan metinde ise bu açık beta testinin ilk aşamasıdır ve şu anda yalnızca Rusya'dan oyuncular katılabilir. Diğer bölgelerden oyunculara erişim açılacağı zaman sizi bilgilendireceğiz diyorlar. İkinci maddede ise bu CarX Street uygulamasının beta sürümüdür. Bu nedenle bazı oyuncular küçük teknik zorluklar ve hatalar yaşayabilirler diyorlar. Yani elli dördüncü ve yirminci dosyadan bahsediyorlar. CarX Street'i destekleyen sınırlı sayıda cihaz listemiz var. Cihazınız bu sürümü desteklemiyorsa lütfen gelecekteki güncellemeleri bekleyin. Yani arkadaşlar hani diyor ya bu e, cihazınız bu sürümle uyumlu değil ya da bu oyun cihazınızla uyumlu değil. İşte tam olarak bundan bahsediyor. Gelelim yirminci ve elli dördüncü paketi indirirken sıkıntı yaşayan arkadaşlarımıza. Arkadaşlar bunun içinde bazı oyuncular ek paketler yirmi ve elli dört paketini indirirken donma yaşayabileceklerini farkındayız diyorlar. Lütfen oyunu yüklemek için internet yerine Wi-Fi kullanmayı deneyin, bu yardımcı olacaktır diyorlar. Yani burada şunu demek istiyorlar. yirminci ve elli dördüncü paketin dosya boyutu büyük diyorlar. Yani büyük olduğu için internetinizin hızına göre geç indirebilir, takılabilir ya da hiç indirmeyebilir. Aslında burada sabredip bekleyen kardeşlerimiz çok şanslılar. Çünkü sabredip bekleyenler oyunu yükleyip oynayabiliyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar internetinizin hızlı olması önemli. Eğer internetiniz hızlı olursa yirminci ve elli dördüncü paketi de geçip oyunu yükleyip oynayabileceksiniz. Oyundaki kasma ve donma için de şunu söylüyorum. Arkadaşlar optimizasyon sorunu iOS dahil bütün cihazlarda var. Oyunu ilerleyen güncellemelerde büyük ihtimalle altı gigabayt ve üstü RAM olan cihazlar rahat bir şekilde oynayabilecekler. Buradan bunu da anlamış olduk. Oyunda yaşadığınız tüm sıkıntılarla ilgili de Discord kanalımızda herkes aktif, herkes birbiriyle yardımlaşıyor arkadaşlar. Discord kanalımıza gelmek istiyorsanız eğer bu videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Oyunu yükleyemeyen kardeşlerimiz de bir an önce inşallah yükleyip oyunu oynama zevkini, keyfini, şansını yakalamış olurlar. Bizlerin sizlere aktaracakları bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarla görüşmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı unutmayın.